Selam gençler. İkinci dönemin konularını başlamadan önce polinomlar konusunu bir tekrar edeceğim. En azından işlediğimiz yere kadar olan kısımları halledeceğim. Bunlarla ilgili örnekler yapacağım. Konuyu siz de izleyerek bir de önceki çözdüğümüz soruları da tekrar çözebilirsiniz. Çözmediğimiz sorular varsa onları tekrar çözersiniz. Ama derse hazır gelmenizi istiyorum. Önce e, polinomun tanımından başlayalım. Polinom tanımı neydi? Bir fonksiyon türüydü. Bu fonksiyon türünde x değişkenine bağlı olarak yazılan bu fonksiyonun eğer şu şartları sağlıyorsa buna biz polinom diyorduk. Burada x değişkenlerinin kuvvetleri olan ifadeler, yani burada yaklaştırırsak, biraz yaklaştıralım. Şöyle, burası önemli. Bu genel yazılış. Bu genel yazılışta x'in kuvvetleri olan n, n eksi bir, bir veya burada x üzeri sıfır da var. X'in kuvvetleri birer doğal sayı ise bunun polinom olması için yeterliydi. Tabii burada ne var? Bu x'in kuvvetleri haricinde bunların bir de katsayıları var. Bu katsayılar a n, işte burada gördüğünüz a n eksi bir, a bir ve a sıfır gibi bu ifadeleri de polinomun katsayıları diyoruz. Bu katsayılar da gerçek sayılar arasından seçiliyor. Buradaki a n sıfırdan farklı olmak üzere diyor. Bu a n aslında bu polinomun en büyük dereceli terim, en büyük kuvvet n olarak kabul edersek en büyük dereceli teriminin katsayısı, baş katsayı diyorduk. Bu polinomun derecesine göre belirtilmişse o polinomun o kuvvete sahip teriminin katsayısı sıfır olmamalı. Yani örnek verelim. Neydi? İkinci dereceden, birinci dereceden ve sıfırıncı dereceden polinomlar vardı. İkinci dereceden bir polinomu örnek verecek olursak mesela ax kare genel yazılışı artı bx artı c şeklinde yazabiliriz. Eğer ikinci dereceden olduğunu söylüyorsak x kareli bir ifade muhakkak olmalı ve bunun katsayısı a dediğimiz değer sıfırdan farklı olmalıdır. Ee, bunun haricinde koşulları sağlanıyorsa bu ifadeye n'inci dereceden gerçek katsayılı polinom çok terimlisi denir demiş. Polinom çok terimli demek. Polinomlar genel olarak P, Q, R gibi harflerle gösterilir. Şimdi burada bir takım fonksiyonlar var. Bu fonksiyonlardan hangilerinin polinom belirtip belirtmediğini bakmamız gerekiyor. Px e, polinomu, A şıkkındaki polinoma bakalım. Kalemimizi seçelim. Şimdi x'in kuvvetlerine bakacağız. X'in kuvvetleri burada iki. Burada gizli kuvvet var. Burada x üzeri sıfır olduğu için yani sabit terim polinom olmasını bozmaz. Artık x üzeri sıfır demeyeceğiz. X'in kuvvetleri iki ve bir olduğu için bu bir polinom belirtir. Bu ifadeyi x küp artı her köklü ifadeyi üslü ifadeye dönüştürebiliyoruz. Çünkü neden? Kökün gizli derecesi var. iki, ikinci dereceden ve içindeki x'in kuvveti bir olmasından dolayı biz bunu x üzeri bir bölü iki olarak yazabiliyoruz. Tabii burada polinom bu polinomsa, yani fonksiyon bu hale getirildikten sonra x'in kuvvetlerine baktığımızda her zaman doğal sayı değil. Doğal sayı dediğimiz değerler biliyoruz. Artık bunları da bilmemiz lazım. X'in kuvvetleri doğal sayı olacaksa doğal sayı kümesinin ne olduğunu hatırlayalım. Sonsuza kadar giden bu sayılar kümesiydi. C bu bir polinom değil. Bu bir polinom, bunları yan tarafa yazayım bari. Rx ifadesinde bir sabit terim var, bir de x'li bir terim var ve x'in kuvveti dört ve doğal sayı olduğu için polinom belirtir. Bu ifadeyi de düzenleyeceğim polinom olmadığını göstermek için. iki x artı bir bölü x, x üzeri eksi bir demektir. Eksi bir bir doğal sayı belirtmediği için bu bir polinom değildir. Altındaki ifadede e, x üzeri dört, yani köklü ifade görünce polinom değildir demeyeceğiz. Bunu x üzeri dört artı x küp dışarı x diye çıkacağı için küp kök dört çarpı x olarak yazabiliriz. X'in kuvveti bir doğal sayı olan bir olduğu için bu bir polinom belirtir. İfadesi polinom olduğuna göre a'nın alabileceği farklı değerleri bulunuz. Şimdi bu soruda neye dikkat ediyoruz? Bu soruda bunun bir polinom belirtmesi için x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması. Ve burada kuvvetlerde ne var? üç var. yedi eksi a var. A eksi beş var. Ve sabit terimi ilgilenmeyelim hadi. Çünkü o x üzeri sıfırdır. Sıfır da vardır diyelim hatta. Bunların her birinin birer doğal sayı olması gerekiyor. yedi eksi üç zaten doğal sayı, bunda bir sıkıntı yok. sıfırda doğal sayı, sıfır sıkıntı yok. yedi eksi a dediğimiz ifadenin doğal sayı olduğunu nasıl belirteceğiz? Öncelikle sıfırdan büyük eşit olması gerektiğini söyleyeceğiz. E, gerekli koşul, tabii yeterli koşul değil. Pozitif olması onu doğal sayı yapmaz. Bir buçukta bir pozitif bir sayıdır. Ama öncelikli koşul hiçbir doğal sayının negatif olmamasıdır. yedi eksi a büyük eşittir sıfırda eksi a'yı karşı tarafa attığımızda a dediğimiz değerin yediye eşit ve yediden küçük olduğunu görebiliriz. A eksi beş için de aynı şeyi söyleyeceğiz. O da x'in kuvvetinde olduğu için bu da sıfırdan büyük eşit olmalı. A büyük eşit olmalı. beş değerine ulaşılır. Her ikisini birden sağlamasını istiyorsak eğer biz bu polinom olması için a'nın yediden küçük eşit, beşten büyük eşit, her ikisini birden sağlayacaksa bu arada olması gerekiyor. Yani a'nın alacağı farklı değerler beş, altı ve yedi olacağını görebiliriz. Bir sonraki e, sorumuzda polinom olduğuna göre polinomsa x'in kuvvetlerine bakacağız hemen. Baktık üç var.
on beş bölü n var, n eksi dört var. Bunların doğal sayı olması polinom için temel koşul. üç zaten doğal sayı, onunla ilgilenmiyoruz. on beşi n'e böldüğümüz zaman bunun bir doğal sayı olmasını istiyorsak bunun üzerinden gidelim ilk önce. Şimdi e, bu bir doğal sayı olacaksa n'in on beşi tam bölmesi lazım. Yani on beşi bölen değerler olmalı ama aynı zamanda bu sonucun sıfırdan büyük eşit olmasını sağlamalı. on beş pozitif olduğu için n'i de on beşi bölen pozitif bir doğal sayıyı seçmemiz gerektiğini anlayabiliyoruz. N'in alacağı değerler kümesi bir, üç, beş ve on beş olduğunu görebiliriz. Bu değerlerden, yani bu birinci çıkarımdan ikinci ifade, yani n eksi dört, bu kuvvetin de sıfırdan büyük olması ve n'den dörtten büyük eşit olmasını istiyorsak o zaman bu değerlerden dörtten büyük ve eşit olanları çözüm olarak kabul edebiliriz. Bunlardan biri beştir, biri de on beştir. Yani her bulduğumuz n değeri çözüm değildir. Sadece diğerinin de aynı şekilde polinom olmasını sağlaması gerekiyor. Polinomun özellikleri biraz yaklaştıralım. Özet çalıştığımız için buradaki özet bilgileri kullanabiliriz. Her polinom genel olarak bu şekilde yazılır. Ve genelde x'in kuvvetleri sıralı olarak artandan, yani en büyükten küçüğe doğru sıralı bir şekilde yazılır. X'in azalan kuvvetleri olarak. Buradaki katsayıların birer gerçek sayı olduğunu ve bunların polinomun terimlerin katsayıları olduğunu biliriz. İfadelerine polinomun terimleri denir. Yani e, bir tane örnek üzerinde gösterelim. Px o da eşittir x küp eksi üç x artı dört ifadesi. Terimleri x küptür, eksi üç x'tir ve dörttür. Yani her bir e, terimi diğer terimi geçerken artı ve eksilerle ayrıldığını görebiliriz. X'in en büyük kuvveti olan doğal sayıya Px polinomunun derecesi denir. Normalde her bir terimin derecesi vardır. Bu terimin derecesi üç, bu terimin derecesi bir, bu terimin derecesi sıfırdır. Derece nasıl ifade edilir? Derecenin kısaltılması der yazıyoruz. X küpün derecesi nedir? üçtür. Yani x'in kuvvetidir. Buradaki eksi üç x'in de derecesi bir olacaktır. X'in kuvvetidir yani dereceyi belirleyen. Bu durumda derece eksi üç x dersek bunun derecesi x'in kuvvetine baktığımız zaman şu bir olduğunu görebiliyoruz. Sabitin derecesi nedir? Derece dört mesela verdiğimiz örneğe bağlı olarak bunun derecesi sıfır kabul edilir. Burada her terimin derecesi incelendiğinde terimlerin derecelerinden en büyük olan üç aynı zamanda polinomun derecesi kabul ediliyor. Derecesi en büyük olan terimin katsayısına da, yani burada x küpün katsayısı gizli bir katsayı var. O da birdir. bir çarpı x küp ki burada yani bu polinomda şuraya bir çarpı x küp dersem bir onun en baş katsayısı olur. Polinomun baş katsayısı kabul edilir. Şimdi biz de buradaki sorulara cevap vermeye çalışacağız. Bu bir polinom mu? Evet. X'in kuvvetlerinin hepsinin ne olduğunu görüyoruz.
Doğal sayı olduğunu görüyoruz. dört var, üç var, bir var, sabit terim var. Polinomun katsayılarını yazınız demiş. Ne dememiz lazım? x dört, x üzeri dördün katsayısı üç, bir katsayı, virgül, eksi kök iki bir katsayı, eksi bir bölü iki bir katsayı ve eksi yedi sabit terimde bir katsayı sayılır. X küplü terimin katsayısı nedir demiş. Bunun eksi kök iki olduğunu görebiliyoruz. Şuradan ee, biraz küçültelim. Polinomun baş katsayısı nedir? En büyük dereceli terimin katsayısı, yani x üzeri dördün katsayısı olan üçtür. Yan taraftaki soruya geçeceğim. Nedir? Polinomun derecesi kaçtır demiş. Polinomun derecesi en büyük dereceli terimin katsayı e, derecesi neyse odur. Katsayısı dedim, yanlış söyledim. E, dörttür. Yani en büyük dereceye sahip terim olduğu için. Polinomun sabit terimi eksi yedidir. Polinomun terim sayısı kaçtır? Şimdi bu ifadede polinomda katsayılardan da anlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane katsayısı varsa burada dört tane terim vardır. Ve böylece sanıyorum son soruyu da bitirmiş olduk bu sorunun içerisindeki. Polinom ile ilgili aşağıdaki e, ifadelerin hangisi yanlıştır? Polinomun katsayıları toplamı eksi üçtür demiş. Şimdi fonksiyonlardan da biliyoruz. Fonksiyonlarda x yerine bir yazdığımızda fonksiyonun katsayıları toplamını bulabiliriz. Ama biz direkt gördüklerimizi toplayalım. üç var. Eksi iki var. bir var x karenin katsayısı ve sabit terim eksi beş de bir katsayı olduğu için katsayılar toplamı bir artı birden iki, iki ile eksi beşin toplamından eksi üç değerine ulaşırız. Bu doğru. Polinomun derecesi dörttür. Doğru. Polinomun baş katsayısı üçtür. O da doğru. X üzeri dördün katsayısı. Polinomun sabit terimi eksi beştir. Doğru. Polinomun terim sayısı bakalım bir, iki, üç ve dört tane terim var. Bu beş tane demiş. Yanlış olan bu. Sabit polinom nedir? Sabit fonksiyonlar aklınıza gelecek. Sabit polinom x'in her değerine bağlı olarak polinomun değerinin e, sabit bir değere ulaşmasıdır. Biz de burada e, P X iki bin on sekiz, işte Q X yedi ve R X bir bölü dört polinomları sabit polinomdur ve dereceleri her birinin sıfırdır. Sabit polinom olduğuna göre P X polinomunu bulunuz. X küplü x'li ifade olmamalı. O yüzden a eksi bir sıfıra eşit olacak. B artı dört sıfıra eşit olacak. Buradan a eşittir bir, b eşittir eksi dört bulunur. Bunları yerine yazdığımızda P X polinomu şuradaki ifade ve buradaki ifade sıfırlandığından dolayı a gördüğümüz yere iki, bir, b gördüğümüz yere eksi dört yazdığımızda iki eksi dört artı birden bu sabit polinom sanıyorum eksi bir değerine ulaşıyor. P X eşittir eksi bir polinomuymuş.
Sabit polinom olduğuna göre x'li terimler olmayacak. O yüzden buradaki ifadeler ikisi de dördüncü dereceden olduğu için bunlar birbirlerini götürmeli. Yani buradaki m eksi birin eksi altı olmasını sağlarsam eksi altı x üzeri dört ile altı x üzeri dört sıfırlayacaktır. Dolayısıyla bir e, x üzeri dört terim görmeyeceğiz. Bir de x kareli terim olmaması için iki n eksi üç ifadesinin sıfır, yani katsayısını sıfır yaparak onları yok edebiliriz. N buradan ne gelir? Eksi beş. N buradan ne gelir? üç bölü iki. Bu ikisinin çarpımı sorulmuş. Bu ikisini çarptığımızda eksi on beş bölü iki değerine ulaşabiliriz. Sabit polinom olduğuna göre <coughs> burada özel bir durum var. Ya x üzeri ifade n eksi dört yazan bunun katsayısını sıfırlamalıyız ya da kuvvetini sıfırlamalıyız. Çünkü kuvvetini sıfır yaptığınızda x'li terim kalmaz. X üzeri sıfır bir olmasından dolayı sıfır çarpı x üzeri n gibi bir ifadenin de sıfır olması bizi x'ten kurtarır. Dolayısıyla iki durum var. Birinci durumdan bahsediyoruz. üç n eksi altının sıfır olması, yani n'in iki olması ya da n eksi dördün sıfır seçilerek n'in dört seçilmesi durumda polinomun sabit terime dönüşeceğini görebiliriz. Bu küme değerler kümesini bulun. Bir küme oluşturacaksak iki ile dört diyoruz. Sıfır polinom nedir? Sabit polinomdan farkı nedir? Bu da sabit gibi. Yani Px o da eşittir üç sabit polinom iken Px eşittir sıfır. Neden? Sabit polinom sayılmaz. Burada mesela P bir nedir dersem üç. Burada P e, eksi yedi nedir dersem yine üç. Bu sabit polinom için. Burada P beş eşittir nedir desem sıfır. P eksi yedi nedir dersem o da sıfır. E, bu da sabit polinom gibi duruyor. Ama buradaki sabit polinomdan ayrılması sıfır polinomun, yani biz buna sıfır polinom diyoruz sonucu sıfırsa, derecesinin olmaması. Derece e, sıfır yoktur. Ama derece üçün derecesi sıfırdır. O yüzden sıfır polinomu ayırıyoruz. Sıfır polinom olduğuna göre her şey sıfır olacak. A eksi beş sıfır yaparak x kareyi yok edeceğiz. B eksi iki sıfır yaparak x'i yok edeceğiz. C eksi bir sıfır yaparak sabiti de yok edeceğiz. Ve böylece polinom sıfıra dönüşecek. A beştir, B ikidir, C de birdir ve bunların toplamları sekizdir. Yani A artı B artı C değerimiz sekiz bulunur. Sabit polinom derecesi sıfır, sıfır polinom derecesi ise belirsizdir demiş. Yoktur demekle aynı şey. Polinomlara göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Px polinomunun baş katsayısı, Px polinomuna baktık. X küplüydü. Üçüncü dereceden bir polinom olduğu için baş katsayısı dörttür. Rx, e, Px polinomun sabit terimi birdir. Px polinomunun derecesi üçtür. Qx polinom sabit polinomdur. Burada sabit demeniz gerekiyor. Rx sıfır polinomdur. Çünkü sıfır eşit. Rx polinomunun derecesi yoktur diyoruz. Burada bir basit soru var.
İki polinomun eşitliği, bunu bir sonraki ders anlatacağım. Görüşürüz.